Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz kanalımıza. Hepiniz inşallah iyisiniz. Ben de iyiyim arkadaşlar, Allah'a şükür. Arkadaşlar bugün ne yaptık ya da ne yaptım diyelim. Size özetle anlatam. Arkadaşlar bahçeye indim. Kaya basını arkadaşlar. Bir yerden sebzeler suluyorum. Bir yerden viskiler çıktı. Viskileri takmaya çalıştım. Yırtık ortamları kestim filan. Yine hortum takacağım arkadaşlar. Demek ki istediğim arkadaşlar, bir yerden sebze sularken bir yerden viskiler çıkan viskilerin başlıkları, yırtılan hortumları takmaya çalıştım. Bazı şeyleri takamadım. Takamamın sebebi hortum kabondu. Ana buradan. Yarın bütün su çekilsin de yarın bütün sağ körükte açam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir yerden sebze, sebzeleri soruyorum. Sebzelerim böyle arkadaşlar. Biraz ölü dibiler de inşaat sallanırlar. Arkadaşlar burada iki tane ağaç kordon görünüyor. Bunun arkası da görünüyor arkadaşlar. Ağaç kordonu. İnşaat sallanırlar arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yukarı. Arkadaşlar buradan buradan yukarı dediğimde viskeleri, başlıkları her şeyi tek tek taktım. Buradan aşağıdakileri kaldı arkadaşlar. Ona yarın yaparım arkadaşlar.
Öbür bahçede bir işim var. Ana bu boru takıp değiştirmem lazım. Çilekleri sulamak için. Arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığımız işimiz bu. Bir yerden sebze, bir yerden artık ağaçlar. Parça, ağaça bahçe, kaya bahçe dediğimiz yer. Kaya bahçe, ağaça bahçe. Parça parça sulayacağız artık. Sebzeler sularken bir kısmı ağaçlar, bir kısmı yukarı sulayacağız. Artık sulamaya başladık. Başlasız. Hafta ya da öbür hafta başlıyoruz. iki üç hafta sonra. Bir hafta sonra başlarım arkadaşlar. Arkadaşlar öbür bahçede kübre dedireceğim. iki ramuk, iki üç ramuk. Artık şu an kübre açacağım. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Ağaçlarım kendine değmeye başladı. Artık fenli kübre, avan kübresi açsam kendine delirler arkadaşlar. Vitamin atam ağaçlara. Küp atom. Kendilerine delirler arkadaşlar. Mesela bile arkadaşlar. Bugün çok aşırı iş yok. Çok aşırı video aşırı çekemiyorum arkadaşlar. Kaç saat kaldı arkadaşlar? Bir saat altı dakika kaldı. Solar kapatmaya. Bir saat altı dakika sonra arkadaşlar. Solar kapatırsın. Sotas kapatırsın arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ağaçlar bahçede böyle sulama yaparsam ağaçlara parça parça. Ondan sonra öbür bahçede şey yaparsam arkadaşlar. Ne diyecektim? Ora bir on saat mı on saat aktaracağım arkadaşlar. Ondan sonra şey yaparsın. Arkadaşlar sizde bir karar, sizde bir istediğim bir konu var.
Neyse çektim arkadaşlar. Arkadaşlar yorumda belirtin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yemek çektim ya arkadaşlar. Arkadaşlar olsun video olsun mu olmasın mı? Sizi bu yorumda bekleme, bekliyorum arkadaşlar. Bu kırık. Bu kırık. Bu yememezlik. Bu sağlam, bu da kırık. Kırık kırıkları toplamış babam. İyi. Bu var. İyi sevindi. Onu almam gerek yok. Ana. Bu var. S aksi yok. Bıçağı var ama. Neyse çektim arkadaşlar. otuz ikilik. Bu bana lazım olur. Oradan orada dururum. Arkadaşlar şimdi size anlatırım bu niye bana lazım olacağını. Bu sağlam çıktı. İyi. Artık. Bunun üstünde ne var ya? Sele var. Miskin selleri. Tamam. Evet, bu bana lazım olacak. Böyle taka.
Arkadaşlar, bahçe işleri böyle. Bitmiyor. O iç oranımız böyle. Bu da iç oranımız. İkisi bu dursun burada. Size anlatmak istediğim bir konu var arkadaşlar. Oh. Direkt koyayım. on dakika oldu arkadaşlar. Arkadaşlar lafımı kısa tutmak istiyorum. Burada başka sosunu alıp arsa tuvalet yeri var arkadaşlar. Oraya çekeceğim. Orada çıkartıp T nasıl diyeyim? Bunu çıkartıp oraya ekleyeceğim arkadaşlar. otuz ikilik. otuz ikilik evet. Çıkartıp oraya ekleyeceğim arkadaşlar. Düdüreceğim. Geçeceğim konu. Dediğim gibi oraya çıkartıp e, yap yapma niyetim var arkadaşlar. Yarın öbür gün yapacağım. Evet. Yarın öbür gün yapacağım. Çekeceğim. Burada su dideri çekeceğim arkadaşlar. Arsaya, tuvalete doğru. Pis su dideri aşağıda arkadaşlar. Banyonun tuvaletin yanına. Arkadaşlar. Orada düdüreceğim arkadaşlar.
Artık bir haber veresim arkadaşlar. Tam net söylemek istemiyorum artık. Ama bu net ama ne zaman atarım bilmiyorum. Yarın öbür gün, yarın öbür gün de hafta ya da öbür iki hafta içinde bu evin bu kısmı beton açacağız. Bu kısmı bir iki hafta sonra, bunu bir hafta sonra buraya açacağız arkadaşlar. O da sonra artık yavaş yavaş ev yapmaya başlayacağız. Bu netleşene kadar size tam net demek istemiyorum arkadaşlar. O gün video çekeceğim arkadaşlar. Mesela böyle arkadaşlar. Bugün dediğim gibi viskiye hortumu çektim. Artık ağaçlar sulamaya başlayacağız. Artık başlar, evet başlarız. Bu bu parça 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 sularsınız. Öbür parça tam sulamaya sulayasınız. Arkadaşlar. Ne bilsem ama unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yorumda belirtin. Olsun video olsun ya da kısa video olsun diye yorumda belirtin arkadaşlar. Onu size istiyorum. Olsun video ya da kısa video. Ona göre arkadaşlar video çekerim. Mesela böyle arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah beğen, videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kaç dakika kaldı? elli altı dakika kalmış. İyi. Arkadaşlar burası soğanlar. Arkadaşlar kekik çıktı ya arkadaşlar. Bu taraf yoksa da dahil. Bu tarafta var kekik. Ha. Arkadaşlar kekik bu.
Kekik bu arkadaşlar. Kekik arkadaşlar, kekikler bunlar. Çıkması iyi oldu. Dedim çıkma çık dedim. Çok sorun ciddi. Arkadaşlar. Ama çıktı çıktı arkadaşlar. Anam desin bura baksın. Adı kekik, adı kekik deyin. Öyle otlar birbirine kekik gibi yakın arkadaşlar. Neyse bile arkadaşlar. Dediğim gibi orada kekik çıktı. Ha, tuvalet banyonun yanında burada şey var. Tuvalet gideri arkadaşlar. Artık ya dediğim gibi yavaş yavaş bura, buraları şey yapacağız arkadaşlar. Tanıtırız artık. Böyle olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.